Selamünaleyküm. Son gelişmelerle karşınızdayız. An itibariyle Nijerya donanmasının ülkenin amiral gemisi Aradu'nun modernizasyonu için Aziz Yıldırım'ın sahibi olduğu Dersan Tersanesi ile sözleşme imzaladığı duyuruldu. Açıklama Nijerya donanmasının resmi hesabı üzerinden yapılırken Aradu F doksan sekiz yani Nijerya donanmasının en iyi amiral gemisinden bahsediyoruz. Dersan Tersanesi bu geminin modernizasyonuna ek olarak Nijerya donanmasına Tuzla sınıfı karakol gemisini de teslim edecek. Daha öncesinde Dersan Tersanesi Türkmenistan'a onlarca savaş gemisi üretmişti. Halihazırda Türkiye'de, ülkemizde Türk Deniz Kuvvetleri ve Türkmenistan'ın Türkmen Deniz Kuvvetleri ve Sahil Güvenlik envanterinde bulunan Tuzla sınıfının yirmi yedinci gemisinin Nijerya donanmasına teslim edileceği duyuruldu. Nijerya'nın amiral gemisinden bahsediyoruz. Alman Meko üç yüz altmış tasarımı üzerine kurulu olan Aradu gemisinin ise aslında çok sorun yaşadığı, dolayısıyla Nijerya ordusunun ya gemiyi emekliye ayıracağı ya da modernizasyondan geçireceği ifade edilirken son karar olarak Türkiye ile anlaşma sağlandı. Aziz Yıldırım'ın firmasının gemiyi modernize edeceği duyuruldu. Önemli gelişmelerden bir tanesiydi. Türkmenistan bilindiği gibi donanmasını neredeyse tamamen Türkiye'den satın alıyor ki burada Türkiye'den tabii ki de gemiler oraya gidemeyeceğinden dolayı her ne kadar Rusya Karadeniz'den Hazar'a kanallar aracılığıyla geçiş sağlasa da Aziz Yıldırım'ın Türkmenistan'da kurduğu tersanelerde bu gemilerin üretildiğini hatırlatalım. Aradu'dan sonra bundan sonra Aziz Yıldırım'ın Türkmenistan'a yeni gemiler üretmesi de bekleniyor. Kısacası daha çok Nijerya, Türkiye ve Türkmenistan'a gemiler satan Aziz Yıldırım yine dünyadaki birçok ülkeye sivil gemilerde satmış durumda. Römorkörden hızlı yolcu feribotuna, hızlı yolcu feribotundan kimyasal yakıt tankerlerine kadar silahlı insansız deniz araçları, hücum botlar, hafif hücum denizaltıları Aziz Yıldırım'ın firması tarafından üretiliyor. Yine korvetler, eğitim gemileri, çıkartma gemileri, hızlı müdahale botları, hücum botları, Tuzla sınıfı karakol botu özellikle dikkat çekiyor. Bu haberleri aktarmış olduk. Dünyadan diğer gelişmelere bakalım.
Türkmenistanyň Döwlet Serhet Gullugynyň Galkan taslamaly bu serhet gorag gämisi ýurdumyzyň deňiz giňişliginden geçýän serhet araçäkleriniň goragynda durýar. Ýadymyzda bolsa, Gahryman Arkadagymyz iki müň on ýedinji ýylyň on ýedinji ýanwarynda bu gämide deňiz giňişligi boýunça ýüzüş amala aşyryp, Hazar deňziniň hemişe dostlugyň, ylalaşygyň deňzi bolmalydygyny nygtady. Suwasty güýç we serişdelerini ýok etmek hem-de deňiz araçäklerimizi goramak üçin niýetlenen bu gorag gämileri Dabaraly harby deňiz ýörişiniň hataryny Türkmenistanyň Döwlet serhet gullugynyň üç sany T G on iki Bars taslamaly kiçi serhet gorag katerleri dowam edýärler.
Dün Ukrayna'da Kahovka Barajı'nın vurulduğunu söylemiştik. Yine hidroelektrik santralinin tamamıyla yıkılmasından sonra bugün itibariyle artık tamamen Herson bölgesinin sular altında kaldığını not düşelim. Vatandaşlar eşyalarını selden kurtarmaya çalışırken burada tahliyeler devam ediyor.
Sel felaketi meydana geldi. Askerler ve gönüllüler su altında kalan evlerinden vatandaşları kurtarıyor.
Yine ülkemiz her ne kadar Libya'da varlık gösterse, Suriye'de varlık gösterse de, yani kritik yerlerde varlık gösterse de ne hikmetse bir türlü Güneydoğu Anadolu bölgesinde kaçak elektriğin önüne geçemiyor. Bu sefer Güneydoğu Anadolu bölgesinde elektrik dağıtım hizmeti veren Dicle Elektriğin saha ekiplerinin saldırıya uğradığı ifade edilmiş. Bazı şahıslar tarafından buradaki kişilerin ölümle tehdit edildiği ifade ediliyor. Dediğimiz gibi dış ülkeleri kurtarmaya çalışıyoruz ama henüz kendi ülkemizi kaçak elektrikten maalesef kurtaramamış durumdayız. Umarız artık bir an önce bunların önüne geçilir.
Burası.
Neyi kablo işte?
Ne alaka? Kapat onu.
Neyi?
Seni burada mermi manyağı yaparım ha. Ne alaka? Hele gel buraya. Sen, oğlum beni çekme lan. Kaçma oğlum kaçma.
Oğlum konuşma, sana dedim oğlum senin kadardır.
Beni niye çekiyorsun?
Bak terbiyeli konuş.
Beni niye çekiyorsun he? Seni buradan seni burada mermi manyağı yaparım ha.
La git o taraf.
Araç önümüzü kesiyor.
Efendim? Nasıl abi? Anlamadım.
Görüldüğü gibi.
He, biliyorum. Sen.
Serbest git, serbest git.
Tamam, devam.
Serbest git. Ara polisi, ara jandarmayı ara. Jandarma önündedir. Bekle, bekle. Sen devam et. Sağından git. Sağından git. Sağından git, sağından git, sağından git. Sağından git.
Yine Sudan'da orduyla hızlı destek kuvvetleri arasında süregelen çatışmalar nedeniyle on binlerce Sudanlı sınırı geçerek Çad'a sığınıyor. Andra'daki kampta sığınmacıların çölde kurdukları derme çatma çadırlarda yaşam mücadelesi verdiği ifade edilirken yeni görüntüler var. Cabra'da Cancevit milislerinin silahlı kuvvetlere destek sağlamak amacıyla buraya geldiği ifade ediliyor. Yine Sudan ordusuna takviye kuvvetlerin gelişiyle sabah saatlerinde başkent Hartum'un çeşitli yerlerinde yeniden çatışmaların çıktığı yönünde de bölgeden görüntüler paylaşılmış. A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken'ın resmi ziyaret kapsamında Cidde'ye gittiğini ve Suudi Arabistan Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman'la bir araya geldiğini de hatırlatalım. Bilindiği gibi dün de Suudi Arabistan'da İran Büyükelçiliği açılmıştı. Yine Kırım üzerinde İran yapımı Rus Muhayyer altı İHA'nın düşürülme anını görmektesiniz. Rusya elektronik harple yanlışlıkla İran yapımı kendi İHA'sını düşürmüştü.
Katar Emiri Kırgızistan ziyaretine devam ederken, çok sayıda anlaşma imzalarken, Katar Başbakan Yardımcısı aynı zamanda savunma işleri olan Devlet Bakanı Doktor Halid bin Muhammed El Hatiye de Asya turuna devam ediyor. Kendisi bilindiği gibi Endonezya'ya, Singapur'a gitmişti. An itibariyle Güney Kore'yi ziyaret ediyor. Yine Tebriz'den görüntüler görmektesiniz. Güney Azerbaycan'ın başkenti Tebriz'de Pasdaran Caddesi kuzey ve güney olarak her bakımdan şehri ikiye ayırmış durumda. Rus ordusunun kamikazelerle eğitim almaya başladığı ifade edilirken, dolayısıyla Rus ordusunun kamikaze eğitim merkezinden de pilotların eğitimini içeren çeşitli görüntüler yayınlanıyor. Libya çölünde esprili bir paylaşım yapılmış. Fransız uçak gemisi Charles de Gaulle Libya çölünde şeklinde esprili paylaşımı görmektesiniz. Yine dostlar, geçen aylarda Rusya'da Dimitri Medvedev'in ziyaret ettiği S üç yüz ve S dört yüz Triumph hava savunma sistemleri için uçak savar güdümlü füzeler üreten fabrikadan yeni görüntüler görmektesiniz. Bu sefer Almaz Antey fabrikasını Rusya Savunma Bakanı Sergey Shoigu'nun ziyaret ettiği ve üretimin hızlandırılması talimatını verdiği ifade ediliyor. Yine Kırgızistan üzerinden Türkiye'ye kaçan Almatı bölgesinin emniyet müdürü, ki artık eski emniyet müdürü diyelim, kararı temyiz etmiş durumda. on yıl hapis cezasına çarptırılmıştı. Kendisi temyiz başvurusunda bulunmuş durumda. Yine Papa'nın karın fıtığından ameliyat olacağı duyuruldu. Karın fıtığı hastalığı sebebiyle kendisi ameliyat olacak. Yine Azerbaycan'ı devre dışı bırakmak için bir girişim meydana geliyor. İran, Rusya, Türkmenistan ve Katar'ın katılımıyla gaz merkezinin oluşturulacağı duyuruldu. İran'ın, Rusya, Türkmenistan ve Katar'ın katılımıyla İran'ın güneyinde Körfez eyaleti Buşehr'in merkezinde sanayi bölgesinde gaz merkezi kurmak istediği ifade edilmiş durumda. İran, dikkat ederseniz Azerbaycan gazını bu bölgede ciddiye almamış durumda. Çevre ülkelerden hepsi var, hatta Rusya bile var, fakat Azerbaycan ismi geçmiyor. Dünyada ikinci sırada İran otuz üç trilyon metreküp geri kazanılabilir gaz rezerviyle dünyada ikinci sırada yer alırken Rusya, Türkmenistan ve Katar'ın yardımıyla Basra Körfezi'ni temiz bir yer haline getirmeye çalışacak ifadesi kullanılırken projeyle ilgili gerekli hazırlıkların ve planlamaların yapıldığı da ifade ediliyor. Bilindiği gibi daha öncesinde İran Rusya'dan günlük dokuz milyon metreküp doğal gaz satın almak istediğini duyurmuştu. Yine geçen günlerde Türkmenistan'la İran arasında anlaşma imzalanmış. Türkmen gazı İran'a satılacaktı. İran her ne kadar aşırı derecede rezerve sahip olsa da bunları çıkaracak yeterli yatırım yapmadığından dolayı bazı ülkelerden gaz satın almak zorunda kalıyor. Dediğimiz gibi yatırımın bedelinin yüksek olduğundan dolayı İran'ın bu yatırımı yapmadığı da ifade edilmiş. Bir diğer haber, Ukrayna askerleri Nova Kakhovka Barajı'nın yıkılmasının ardından Herson bölgesinde geçici olarak işgal altındaki, yani nehrin sol yakasındaki bir kadına bir şişe su teslim etmek için insansız hava aracını kullanıyor. Dolayısıyla ilginç görüntülere de yer verilmiş.